Herkese merhabalar. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere başarılı oyuncumuz Akın Akınözü ve model sevgili Sandra'dan romantik görüntüler, aşk dolu paylaşımlar sunacağım. Birbirine yakışan ikiliden muhteşem görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Her yeni gün yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.